Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi okulda yine çok güzel videoyla karşınızdayız. Bugün hem Premier Lig'de Manchester City'nin şampiyonluğunu konuşacağız hem de Şampiyonlar Ligi finali bildiğiniz gibi 2 gün sonra oynanacak. Onu konuşacağız sizlerle birlikte. Yanımızda Alaaddin hocamız var, Emir var ve ben varım. Bunları Alaaddin Hoca sorular soracağız. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Aybars.
Hoş geldin Emir. Evet. O zaman önce bir genel değerlendirme yapalım, sonra biz sorularımızı sorarız. <laughs> Hocam yani Manchester City'nin şampiyonluğu ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
City direkten döndü şampiyonluk.
<laughs>
Gerrard borcunu ödeyemedi ve Coutinho ile birlikte çok çabaladılar. Ama Aston Villa kadro yetersizliği, kalecinin önceki as kalecinin olmaması bence Premier Lig'e dair bir soru işareti koymamız lazım. Kaleci sakat değil, cezalı değil, neden yok kadroda diye Aston Villa'nın kalecisini sormamız lazım.
Orada yok.
Evet.
Belki hani sakatlık yazılmamıştır, onu bilmiyorum. Ama Liverpool geç kaldı golleri atmakta. Çünkü Liverpool golleri attığında Liverpool'un taraftarları Salah'a özellikle 3-1'e geldiğinde Manchester City maçının 3-2 olduğunu geldi. Ama çok ilginç hikaye var. City 2-0 geriye düştüğü maçta 75'te oyuna giren İlkay Gündoğan, Klopp'un öğrencisi, Klopp'un öğrencisi, Klopp Liverpool'un başında.
Evet. Klopp'un öğrencisi.
Liverpool şampiyonluğa adım adım giderken Klopp'un öğrencisi Gerrard'ı takımını yeniyor.
Hı hı.
Yine enteresan Premier Lig hikayelerinden biri oluştu ama işin özünde yine efsane Premier Lig maçlarından biri oldu.
Evet. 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 Gerçekten öyle.
City Guardiola'nın oluşturduğu ama biraz da paranın gücüyle yükselen bir takım. Liverpool emek takımı diyebiliriz özetle.
Evet. Sen ne düşünüyorsun Emir?
Ya ben zaten Liverpool, ay pardon, Manchester City zaten çoğu zaman şey oluyor, 10 yılda bir yapıyorlar onu. Nasıl oluyor bilmiyorum ama ben kaleci olayında ben de öyle düşünüyorum. Orada bir hurda var. Çünkü o az kaleci
Hurda ne oğlum?
ay az kaleci ya hile var işte.
<laughs> Hurda ne? Hile hile. Hile hurda.
Hile orada var orada.
İkileme onlar.
Çünkü az kaleciyi koymadılar. Ya bilmiyorum ama yine adamlar o zaman da 2-0'a getirmez. O yüzden bir bilmiyorum, kafam karıştı.
Evet ama bu bence Manchester City'nin performansını gölgelemiyor. Yani City çok iyi top oynadı.
Evet.
Aston Villa'yı bastırdı. Ha, Gerrard'ın takımı evet çok direndi.
Bir de moral de düştü 2-0'dan sonra.
Tabii 2-0'dan bir anda 2-2'ye gelip 3-2'ye çevirdiler. Büyük başarı.
Evet.
Bu her baba yiğidin harcı değil.
Gerçekten. Evet.
O ayrı.
Şampiyonluk maçında.
Evet.
Evet arkadaşlar, Emir'le Alaaddin Hoca Liverpool'u Tutuyordu şampiyonluk yarışta. Ben de Manchester City'yi tutuyordum. Ben de Manchester City'yi tutan biri olarak objektif yorum yapayım. Gerçekten hani bu kalecinin olmaması, as kalecisinin olmaması Aston Villa'nın evet ilginç bir olay. Alaaddin Hoca dediği gibi belki sakatlığı yazılmamıştır, onu bilemeyiz ama Alaaddin Hoca'nın da demin belirttiği gibi İlkay Gündoğan, Klopp'un eski öğrencisi, sonradan oyuna girdi ve Liverpool'un şampiyonluğuna engel oldu resmen. City'yi şampiyon yaptı. Ben City'yi tutuyorum ama hani parası çok diye değil. Hani ben Yaya Toure zamanında, Yaya Toure'nin oynadığı zamanlardan beri City'yi tutuyorum. Hani çok parayla şey için değil yani para gücü çok diye değil. Sadece takımı seviyorum. Hani takımdaki oyuncuların geçmişini falan seviyorum. Liverpool'da gerçekten çok iyi mücadele ettiler. Son raddeye kadar getirdiler yani şampiyonluk yarışını. Pes etmediler. Klopp zaten hiç pes etmiyor. Her zaman son raddeye kadar şampiyonluk yarışında oluyorlar. Manchester City'de ama gerçekten Alaaddin Hoca'nın dediği gibi 2-0'dan 3-2'ye getirmek yani her yiğidin harcı değil yani. Gerçekten güzel bir maç oldu. İki maç da çok güzel oldu. Gerçekten hep Alaaddin Hoca'nın dediği gibi diyorum ama onun görüşlerine katılıyorum gerçekten.
<laughs>
Bu arada söylüyor mu?
Hı. Söyle.
Ben Liverpool tutmuyorum ki oğlum, ben United'lıyım. Yesinler birbirlerini. <laughs>
O zaman senin konuşmaya hakkın yok.
<laughs>
<laughs> Evet.
Arkadaşlar sonra dediğim gibi yani eğer Liverpool'da erken gol bulsaydı belki bu sefer moralman City düşecekti. Ama City daha erken gol bulunca Liverpool biraz moralman düştü. Hani zaten City 2-0'dan 3-2'ye getirince maçı tabii şampiyon da City olmuş oldu. Bu yüzden Liverpool'da şampiyonluk yarışını son raddeye kadar getirse de şampiyon City oldu. Ben sevindim. Ama gerçekten güzel bir şampiyonluk yarışı oldu Premier Lig'de.
Hak ettiler ya zaten.
Hak ettiler, evet.
Şu boyut var. Biz diyoruz City'nin morali düşer. İşte ne bileyim hani diğer maçın skoru gelir falan ama normal şartlarda futbolcunun haberi olmaz. Burada seyirci devreye giriyor.
Evet.
Özellikle Liverpool maçında çok göz önüne çarptı.
Evet. Evet.
Belki City'li taraftarlar da yapmıştır.
Evet.
Yani Liverpool maçının skoru 1-1 iken maç bir anda çevrildi ama şayet 3-1 gibi bir skorla ki Liverpool ilk golü yedi.
Evet. Evet, ilk golü Liverpool yedi.
Liverpool gerideyken tabii ki City daha moral motivasyonu yüksek olacak.
Evet.
Devre arasına kadar Liverpool öne geçemedi.
Hı hı.
Bu da City'yi bence tetikleyen unsurlardan biri oldu.
Bence de katılıyorum. O zaman şimdi Şampiyonlar Ligi finaline geçelim. 2 gün sonra oynanacak. Önce yine Alaaddin Hoca'dan yorum alalım.
Evet. Şimdi zaten Real Madrid bence şans faktörünü çok önemli bir şekilde buraya getirdi. Benzema evet takımı sırtladı, taşıdı resmen 12-13 golle finale taşıdı diyebiliriz.
Evet.
Ama takım oyunu anlamında son izlediğim Paris maçı dışında çok bir takım oyunu sergileyemedi. Kontra ataklarla Anadolu takımı gibi daha çok oynadı.
Hı.
Tabii güçlü oyuncuları var ama tabii Ancelotti'nin burada başarısı da çok değerli. Fakat Liverpool karşısında şansı olacağını düşünmüyorum ki geçmiş zamanlardan Liverpool'un büyük bir intikam yemini var.
Evet. Özellikle Salah'ın
Evet, özellikle Salah yani herhalde 5 vakit namazı sadece bu maç için kılıyor olabilir.
intikam. <laughs> Evet.
Ama güzel maç olacağı Bir gerçeklik. Liverpool tam kadro ve tam heyecanıyla çıkarsa Real Madrid'in oyun anlayışının bence Liverpool'dan çok geride olduğunu düşünüyorum şu anda. Liverpool karşısında şans olmayacak. Bu objektif yorum. Ama Real Madrid'de bir Benzema farkı var. Çıkıp tak tak iki tane gol atıp maçı çevirebilir. Şanslı bir adam ama bence şansının yanında çalışması da var. Çalışması ona şansını getiriyor.
Kesinlikle. Evet, bence de.
Ronaldo'dan sonra takımı neredeyse iki kere sırtladı.
Şey zaten Ronaldo'nun gölgesinde kalıyormuş o adam.
Evet, bir röportajında da diyor neden daha önceden bunları yapmıyordum?
Evet. Evet.
Diyor ki takımda 50-60 tane gol atan adam vardı. Bana düşmüyordu ki bir şey diyor.
Evet. Evet.
Haklı.
Duydum onu.
Bence Benzema Real Madrid'de oynaması ve uzun yıllardır aynı performansta kalması onun çok iyi bir topçu olduğunu gösteriyor.
Bence de kesinlikle.
Şampiyonlar Ligi her şey değişebilir, her şey olabilir.
Olabilir. Evet. Her şey olabilir.
Ama Liverpool'un daha oyun anlayışı olarak üstün olduğunu da düşünüyorum.
Evet.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Emir sen yorum yap.
Ya ben kesinlikle Real Madrid kazanacağını düşünüyorum. Çünkü Real Madrid'i tutuyorum ama Real Madrid'i tuttuğum için değil. Real Madrid kural olarak mı bilmiyorum, psikoloji olarak mı? Real Madrid resmen Şampiyonlar Ligi'nde 13 tane şampiyonluğu var. Sanki Şampiyonlar Ligi'nde maç yapmak için adamlar buraya gelmiş gibi yani. Bilmiyorum. Şampiyonlar çok tecrübeliler.
Tecrübeliler. Evet. O konuda şanslılar ama Liverpool'da 3-4 senedir finalden aşağı oynamıyor.
Çok
Evet.
O daha tecrübeli bence Liverpool şu anda o kadroya göre. Genius mesela Vinicius Junior kaçtı?
Vinicius Junior
Evet.
İki tane görmüştür. Ama karşı tarafın beklerine bak. Arnold ve Robertson.
Evet.
En az 5 tane Şampiyonlar Ligi yarı finali ve finali gördüler.
Evet.
Çok daha tecrübeliler. Van Dijk var nitekim Şampiyonlar Ligi'nin sefiri sayılabilecek bir adam.
fazladır.
O yüzden şu an Liverpool'un kadrosu daha tecrübeli ama dominant oynayacak takım Liverpool olsa da kazananın kim olacağı tartışmalı.
Evet.
Ben de şu kazanır diyemiyorum.
Evet.
Evet.
Oyun anlayışı olarak evet Liverpool iyi
Kadrolar çok
Evet.
ama maç sonucunu göreceğiz.
Evet. Ben de yorum yapayım. Yani bence de çok böyle arada geçen ve zor bir maç olur diye düşünüyorum. Ama sanki içimden bir ses Liverpool alacak gibi geliyor. İlk başlarda Real Madrid işte rahat alır falan diyenler çok olmuştu bu geri dönüşleri görünce.
benim
Hatta espriler yapılmıştı. İşte bu sefer de 8-7 bitecek maç falan filan diye 7-0'dan 8-7 olacak falan diye espriler yapılmıştı. Gerçekten Real Madrid şans faktörünün yanında Alaaddin Hoca'nın dediği gibi çalışması da Benzema'nın önemli. Yani özellikle Benzema'nın önderliğinde çok güzel geri dönüşlere imza attılar gerçekten.
Evet.
Paris maçında olsun, ondan sonra yani gerçekten çok güzel geri dönüşlere imza attılar. Ve Benzema tabii bunda başta olmak üzere 13 golü mü ne var şimdi? Gerçekten çok 12 mi işte öyle bir şey.
12.
Gerçekten çok azimli bir oyuncu diye düşünüyorum Benzema için. Liverpool'da da gerçekten çok deneyimli oyuncular var. Hatta hepsi çok deneyimli neredeyse.
Hı.
Ve Liverpool'un sanki kazanacak gibi geliyor bana ama sanki içimden birisi de uzatmalara gidecek maç diyor.
Ben de uzatmalara gidecek.
Evet.
Mümkün, evet.
Evet, çünkü Şampiyonlar Ligi'nde her şey olur. Yani bir anda bir bakarsınız hani 70. dakikada 3-0 önde, bir bakarsınız 4-3 olmuş falan, olabiliyor böyle şeyler. Yani Şampiyonlar Ligi'nde her şey olabiliyor. Her şey mümkün yani burada. Ama gerçekten Alaaddin Hoca'nın dediği gibi bir intikam var Liverpool'un alması gereken. Ben de iki takım da severim ama ben La Liga'da Barcelona'cıyım. Premier Lig'de de Manchester City'ciyim <laughs> ama iki takım da severim. Yani Liverpool'da da Real Madrid'de çok tecrübeli ve deneyimli takımlar. Gerçekten söylediğim gibi yani bu şekilde ortada geçen mücadele dozu yüksek bir maç olacaktır diye düşünüyorum ben de.
Evet. Tartışmasız tek gerçek bu. Yani Şampiyonlar Ligi finaliyle ilgili iyi bir oyun olacak.
Evet. Evet. Tek tartışmasız.
Ama kim kazanacak bilmiyorum.
Evet. Evet. Kim?
Ya ben bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Mesela ya ben uzatmalara da penaltı oynayacaklarını düşünüyorum ama Real Madrid yine dakika 10 20'de falan şunların bir Liverpool'un bir şeyini forvetini sakatlayıp bence maçı eline alacağını düşünüyorum.
Ramos olmadığı için öyle bir olayın olacağını sanmıyorum ama Ramos yapar.
Evet. Ramos olmadığı için. Ramos olsaydı yapardı.
Ama şu an lider diyebileceğimiz bir oyuncu şu an
Çok
Benzema var.
Madrid'de.
yedek oyuncu.
O da Benzema foul yapar.
O da çirkef bir adam değil.
Evet. Evet. Benzema çirkef bir adam.
Ramos çirkef bir adam.
Evet. Ramos. Gerçekten.
Tamam takım için yapması belki iyi görünebilir ama sen gerçekten oyununla kazanmıyorsun.
Strateji. <laughs> Ama
Yaptığın hamlelerle kazanıyorsun.
evet.
Bu da tartışılır.
Her zaman oluyor bu futbolda.
Evet ama kasten yapanların sayısı daha az.
Mesela Portekiz
Ben mesela Melo, Ramos, Volkan
Aa, Melo.
şey
Demirel bu üç isim
Kesinlikle. Evet.
Payet Portekiz Fransa finalinde Euro 2000 kaçtı?
dışında Payet, Ronaldo'ya evet.
2016 değil mi? Ronaldo'yu bilerek sakatlayıp
Mesela bunlar belirli profiller. Hep böyle kazma dediğimiz topçulardan çıkıyor.
Evet. Evet.
O yüzden bence futbolun içinde olmaması gereken ama içinde de olan bir
Gerçekten.
Hakan Bey.
süreç. Var mı sorunuz gençler?
Bence de. Evet var benim. Hocam nasıl Liverpool fanı oldunuz?
Nasıl oldum? Benim FIFA ile başladı Liverpool fanlığım.
Hmm.
Biz hep ezilenlerin yanındayız. Liverpool'un ilk Klopp geldiği zaman 7.
<laughs>
8. bitirdiği sezonlarda müthiş top oynuyordu aslında. İnsanlar fark etmiyordu, izlemiyordu. Liverpool gerçekten Gerrard sonrası kaç kere şampiyonluğa oynayıp bir dönem sadece 7-8 7-8 ekonomik sıkıntılar da vardı.
Evet.
LeBron James'in yatırım yapmasından sonra belirli bir ekonomik güce kavuştular. O dönemde ben FIFA'ya başladım. 2011-2012 civarı tam PES'in zirve olduğu dönem ama FIFA'da oynuyorduk.
Hı hı.
Orada Liverpool'da böyle güzel atraksiyonlar başladı. Sonra Klopp'un gelişiyle tabii ki ince işçilik.
Evet.
Yani Klopp'un taç antrenörü var mesela. Sadece taç çalışıyor mesela.
Evet.
İşte bekler, Mane, Salah. Salah mesela hiçbir takımda tutunamadı, geldi burada tutundu.
Evet.
Yani elindekilerle bir şey yapan ve çok para harcamadan en iyisine ulaşmaya çalışan bir disiplin hakim. O yüzden Liverpool'un bu emek işçiliği, tabii ki para dönüyor mu? Dönüyor muhakkak ama bu emek işçiliği çok göz önünde.
Evet.
Henderson, işte Milner'ın hala kadroda olması,
Ama evet kesinlikle.
Çok evet.
bir dönem Shaqiri'den mesela çok güzel yararlandılar.
Evet.
Yokluğunda Salah'ın kullanma.
Salah da dediğiniz gibi yani hocam Salah Fiorentina'dan Roma'ya falan her yerde Chelsea'ye tutunamadı.
Roma, Chelsea gitti.
Ama Liverpool'a gelip ayrı bir seviye yaşadı yani gerçekten.
Evet. Çok. Van Dijk, Mane,
Van Dijk aynı şekilde Southampton'dan geldi. Evet.
yani Robertson ve zaten
Van Dijk Southampton'dan geldi değil mi?
Evet, Southampton.
evet, Robertson ve Arnold yani ikisi son yılların en iyi
Evet. İkisi gerçekten en iyi
Arnold
bekleri ve
bekleri. Evet.
tartışmasız dünyanın en iyi sağ beki zaten.
ikisi de Liverpool üretimi çıktılar piyasaya.
Evet, bence de katılıyorum. Evet.
Bunlar bence çok değerli. O yüzden bence fan olunacaksa Liverpool daha ön planda baskın geliyor.
Bence de. Evet.
Bir de FIFA'da hep kazanıyorum ondan.
Mantıklı bir yorum. Ben bile Manchester City olarak Liverpool fanı oldum şu an bu konuşmayla.
<laughs> City'ye baktığımızda kim var?
<laughs> Senin sorun var mı?
Foden var mesela.
Foden, evet.
Evet, Guardiola'nın öğrencisi ama baktığım zaman bir Firmino enerjisi alamıyorum ondan.
Firmino yani evet.
Evet. Sağ bek Walker var mesela. O da Tottenham'dan geldi.
Tottenham'dan gelmişti. Evet.
Ya böyle hep böyle bir üst düzey oyuncu alınıyor. Ha İlkay alındı.
Evet.
Tamam ama İlkay'ı da ilk ortaya çıkaran Klopp olmuştu.
Klopp, evet.
Şimdi bunlara bakınca gerçekten Guardiola'nın uzun yıllardır uğraşarak tek bir oyuncu çıkardığı bir Jesus bir de
Dortmund'da. Foden.
Foden.
Evet.
İkisi dışında sayamıyorum. Mesela Sterling'i sırf kıl olduğu için oynatmıyor adamı. Ama Sterling Guardiola'dan önce mesela çok iyi bir oyuncuydu.
Evet. Liverpool'dayken.
Ve hızlı sol kanat otoban oluyordu. Ya severim Guardiola'yı ama bence Klopp daha iyi hocam. O yüzden
Klopp bence de daha iyi. Ya benim de bir sorum var.
Hı.
Ben skor tahmini almak istiyorum.
Ha evet.
2-1 Liverpool.
Güzel. 2-1 Liverpool.
4-3 de çıkabilir ama 2-1 daha iyi.
Evet, o da olabilir.
Aral geldi.
Evet, soru var mı başka?
Şu anda
Senin skor tahminin ne?
Evet, skor tahmini alalım.
ha, skor tahmini. Evet, skor tahmini söyleyelim. Ben de uzatmalara gidip uzatmalarda 3-2 Liverpool diyorum ben.
3-2 Liverpool.
Evet.
Ben ya penaltılarda Real Madrid alır diyorum ya da 3-1 Real Madrid.
Hı.
Evet.
Peki.
Farklı skor tahminleri arkadaşlar.
3-2 de olabilir.
Bu güzel sohbet için teşekkür ederim canlar.
Evet, biz teşekkür ederiz. Evet.
Umarım bol izlenmeli. Aybars'ın kanalına abone olmayı unutmayın.
Umarım çok izlenir. Evet, teşekkür ederim.
Ben Alaaddin.
20 bin aboneye az kaldı.
Ben de PES'te Liverpool'u çok seviyorum.
<laughs>
Hep ben Liverpool'a FIFA'da da hep
Ben FIFA'da seviyorum. <laughs>
<laughs>
yani PES FIFA'da Liverpool çok tutuyor.
Evet.
Evet. Çünkü iyi takım. <laughs>
<laughs>
O 3 Mane, Firmino, Salah önde.
Ben Sterling'in Liverpool'da olduğu zamanlar PES'te çok iyi işler yapıyordum orada şeyde.
Mesela. Evet.
Sterling'in Liverpool'da olduğu zamanlarda.
Tabii. Evet.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Video burada bitiyor. Hoşça kalın.
Evet, kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve bay bay.
<laughs>